Evet. Şairimiz buralardaydı şimdi ama geldi. Evet, buyurunuz efendim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli Hazirun, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben İbrahim Halil Akçay, Aşık Mazlumi'nin üçüncü kuşaktan torunuyum. Bugün burada onun adına düzenlenen bu şenliklerde sizlerle olmaktan çok mutluyum, gururluyum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Kıymetli başkanımızın bu nazik davetinden dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yüreğini hakka adayan, sözünü halka adayan, Hanak'ın yürek coğrafyasında yükselen bir halk bilgesidir Aşık Mazlumi. Kendisini sevgiyle, özlemle yad ediyorum efendim. Sözlerimi yakında çıkacak olan ve dedeme ithaf ettiğim NEY GİBİ şiir kitabımın ilk şiiri olan Dedem Mazlumi şiiriyle bitirmek istiyorum efendim müsaadenizle. Gönül ikliminde hakkı arayan hakikat şairidir Dedem Mazlumi. Zalimin zulmüne karşı dik duran vatan şairidir Dedem Mazlumi. Sevda köşklerinde aşkla okunan şiirler yazmıştır Dedem Mazlumi. Okundukça yüreklere dokunan ağıtlar yakmıştır Dedem Mazlumi. Ardahan kırgınını, Rus vahşetini, acıları anlatmış Dedem Mazlumi. Ermeni zulmünü, Balkan harbini tarihe not düşmüş Dedem Mazlumi. Doğumdan ölüme tüm evreleri güzelce anlatmış bütün halleri, tohumdan toprağa gonca gülleri derlemiş anlatmış Dedem Mazlumi. Allah'ın dergahında nazlı bir kuldur. Ümmetin içinde parlayan nurdur. Düşmanlara geçit vermeyen surdur. Mücahit ruhludur Dedem Mazlumi. Vatan ve millete can feda eder. Din iman yolunda gür seda eder. İnsandan insana hakkı neşreder. İslam'ı anlatır Dedem Mazlumi.
Arı gibi petek petek bal verir. Ağaç gibi meyve verir, dal verir. Geçmişten geleceğe el verir. Hak aşığı bir ozandır Dedem Mazlumi. Hak aşığı bir ozandır Dedem Mazlumi. Ruhun şad olsun aziz üstadım.